Herkese merhaba. Bugün kötü yorumları okuyacağız sizinle beraber. Aslında kötü yorumları bulmak için hani çok uğraştım diyemem. En çok A S M R videomun altında vardı galiba kötü yorum. <laughs> Ama yani kötü yorumlara nasıl tepki verdiğimi çok soruyorsunuz. Instagram'dan, D M'lerden, yorumlardan falan. Onu cevaplamak istiyorum ilk önce. <laughs> Hani yani ilk görüyorum ki <laughs> götüm. <laughs> Bir de yani çok komik kötü yorumlar olduğu için kahkaha falan atıyoruz biz annemle evde. Bayağı dalga geçiyoruz yani. <laughs> Bu kötü yorumları en sevdiğim yiyecek olan çiğ köfte ile yapmak istedim. <laughs> Ama bu karantina günlerinde size de eğlence çıkmış olur. Şimdi ilk yorumu okumadan çiğ köftemden bir, bir şey alayım bir. Bir ısırık alayım. <laughs> Çok canım çekti. Şimdi ilk kötü yorumumuz Ceyda ile olan videoma gelmiş. <laughs> İğrenç ötesi kusmuğumu, kusmuğumu bile ziyan edemem. <laughs> Ceyda bunu bana WhatsApp'tan atmıştı galiba. Şey ama yani bayağı <laughs> küfürlü bir şekilde. <laughs> Ceyda ile olan videolarımızın altına gelen bütün kötü yorumlar. Yani çok bir kötü yorum yoktu. Onu biraz sevmeyenleriniz olmuştu. Hani bayağı kezban falan <laughs> demiştiniz. Üzüldü çocuk. <laughs> Onu da, o da umursamaz aslında ama hani üzülmüş gibi yaptı. Şey demişim ben de ok bye yazmışım <laughs> altına. Kötü yorumların bir de ben daha kötü yorumu görmeden benim askerlerim, <laughs> benim bebeklerim hemen altına yorum yazıyorlar bazen. Hani ben de senin diye başlayan. Askerlerim sayesinde benim bir şey dememe gerek kalmıyor. Onlar konuşuyorlar. <laughs> Eğer Ceyda olan videomu izlemediyseniz hemen şuradan, buradan izleyebilirsiniz. Ceyda ile videomun altına. <laughs> Ya bir Hristiyan dediler, <laughs> bir lezbiyen dediler. Hala Hristiyan devam ediyor, lezbiyen durdu biraz. Çok garip. Yani şu kaykay videomun altına gö-, şey gelmiş. Kaykay videomun altına gelmiş bu da. Kayamaz. Benim en çok ne hoş sinirime gidiyor biliyor musunuz? Hani ben bir şey yapmaya yöneliyorum. Onu yapmak istiyorum ya da hani yapmaya çalışıyorum. Bir diyor ki yapamazsın. İşte şöyle olamazsın. Ee, sen bir şey yapamazsın. Özürlü gibi hareketler yapıyor. O zaman şey yapıyorum hani. Git. <laughs> Siktir git. <laughs> Direkt yani modum o tamamen. Yapamazsın. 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 İnadına yapasım geliyor o zaman.
Kaykayla başladık, inşallah yapacağım diyor. <laughs> Yapacağım ya abi yani. Bu kim, annem ya da anneme bile sinirleniyorum bazen de. Annem hiç öyle bir şey demedi. Çoğunlukla hani yapabilirsin, hani neden yapamayasın, dene, düşsen de öğrenirsin falan dedi. Annem bile böyle diyorken siz kıymaz yapamazsın. <laughs> Neden öyle diyorsunuz? <laughs> Keşke küfür edebilsem ama edemiyorum. <laughs> Converse'de kaykay kayılmaz, Vans almanı öneririm. Okey. Öneride bulunmuş. Buna hiçbir şey diyemem. Bu hani yapıcı eleştiri mi diyorlar? Yapıcı bir eleştiridir. Hani öneri yani. Okey, bunu düzeltirim. Vans alırım. O demiş ki bir de maske takınca havalı olunmuyor. <laughs> Yani ben ne diyeyim burada anne? Ne diyeyim yani? <laughs> Ne diyeyim? Hayır, keyfime mi takıyorum lan ben maskeyi? Allah için. O zaman, o zaman şu an bütün sokaktaki maske takanlar havalı olmak için maske takıyor. Çünkü onların hepsi cool olmaya çalışıyor. <laughs> Hmm, maske takınca işte ne? Senin burnun kötü diye maske takıyorsun. İşte amacın tamamen başka bir şey falan. Dedim ne? <laughs> Lan on dört yıldır, tamam mı? on dört yıldır hiçbir zaman burnumu saklamak aklıma gelmedi. Ama şimdi korona çıktı falan, millet maske takıyor. Benim de takasım gelmiş.
Burnumu saklayasım gelmiş.
Bayan. <laughs> Vay anasını ya. Gerçekten ne kadar şerefsizim ben. Gerçekten baya hmm, ne? Mesela ben cilt bakım videomun altına hani şey yapan da var. Sivilceli cilde peeling yapılmaz. Öyle mi yapılır? Eh diye konuşanlar da var. Birkaç kişi de var ki hani sivilceli cildine hani aktif sivilceler varken peeling yapma. İşte böyle olur, daha kötü olur. İşte böyle yapabilirsin diye eleştiriler de var. Ama birinci söylediğim şey tamamen şerefsizlik. <laughs> O tamamen aşağılama ve hani senin tamamen hevesini bitirip onu yapamamanı sağlamanı, sağlamayı istiyorlar. Hoşuma gidiyor. Kötü yorum görünce hani bir sinirleniyorum. Ama tıkladığımda aşağıdaki küfürleri de görüyorum. O zaman bir diyorum. <laughs> İyi ki diyorum. <laughs> O zaman çok hoşuma gidiyor. Ha. Bir K-pop videosunun altına gelmiş. Tamamen aşağılama yine bu da yani. Of ya, K-pop nedir ya? Çok ergence, hiç sevmiyorum ya. Of ya, ben de güzel video ben kendim ya. Armiler bilir. Artık böyle Allah katına ulaştık biz onda yani. <laughs> La havle deyip geçiyorum ben bunu. Ha, Ceyda'yla videomun altına gelmiş yine. Lezbiyen misiniz lan siz? Tövbe tövbe.
Bu ülkede kadın olsan suç.
Bu ülkede ne olsan suç.
Kız arkadaşın olsa suç. Samimi olsan suç. Gülsen suç. Eğlensen suç.
Gülmek yasa suç.
Değil mi?
Yükleniyor şu an küfür bir saniye. <laughs>
Ben de ara gaz veriyorum şu an.
Gülmek kesin suç çünkü ben eski videolarımda çok heyecanlandığım için cümlenin arkasından gülüyordum. Gülüyordum çünkü hani heyecanlıyım. Yani ne yapacağımı bilmiyorum falan. Ondan sonra sürekli şey yazmış. Niye gülüyorsun? Boş gülüyorsun. İşte boş yapıyorsun. Cringe'sin. Şöylesin, böylesin. Ağlayayım mı? Ne yapayım? Ne yapayım? <laughs> Canım gülmek istemiş. Gülüyorum. Heyecanlıyım. Sonradan bunu açtım şu an. Her cümlenin sonuna gülmüyorum. Düzelttim yani. Heh. Yine Ceyda ile videomun altına gelmiş. Hayatım, hayatımda izleyebildiğim en boş video olabilir. Bir de şu kızın saçını sürekli arkaya atması aşırı itici, itici, <laughs> itici olmuyor mu lütfen? Bu da benim gülmemle aynı şey. Hem bu Ceyda'nın alışkanlığı öyle. Sürekli saçını geriye atıyor. O öyle yani, tiki olmuş onda. Bu gayet normal bir şey. En boş video konusunda ben de katılıyorum. O video biraz boş oldu. <laughs> Ama biz eğlendik ve eğlendiğimizi size göstermek istedik. İşte en yakın arkadaşımı tanıyın istedim. Yani çok da bir şey anlamamak lazım yani. Ana haber bülteni sunmuyoruz burada. İzleyin, geçin anacığım. <laughs> İzle geç. on altı dakikalık videoyu yedi tane reklam mı konulur? Sırf bu yüzden izlemeyeceğim. Siyah videomun altına gelmiş. Reklam benim için para kazanma demek. Tekrar edeyim. <laughs> Reklam benim için para kazanma demek. Yani mislina için. Bu herkes de böyle. Sadece ben bir sürü şey reklam koymuyorum. Bu gidin Enes Batur'a, gidin büyük kanallara gidin. yirmi dakikalık videoyu kırk tane reklam koyuyor adamlar. Çünkü içeriği yapman için para lazım. Para için reklam lazım. Reklam, para, para, reklam. Reklam görmek istemiyorsun. on T L, on T L, on T L'lik YouTube Premium alıyorsun. Reklam da görmüyorsun. Sen de en çok sen rahatlıyorsun, ben de rahatlıyorum.
Kapış? <laughs>
Okey. <laughs> Hmm. Mislina adamsan özgün içerik paylaşırsın. Siyah videomun altına gelmiş. Ben bunun altına yorum cevabını vermiştim. Hani Türk olup da televizyoncular dahil, hani YouTuber'lar dahil herhangi bir şekilde yani sosyal mecra ya da televizyon, onların herhangi birinde yurt dışından, e, içerik, ha, yurt dışından içerik almayan bir adam bulursan bana haber ver diye. <laughs> Vermemiş. <laughs>
Çünkü veremez.
Çünkü yok. <laughs> Çünkü puf.
Mesela şu an Orkun'un yaptığı acılı kanat yorum e, içeriği de yurt dışında çok popüler bir içerik. Di o yaptı mesela. Yani bu gibi gibi gibi. O devasa kanallar, devasa T V'deki diziler hepsi yurt dışından ararak.
Yani.
Hele ki son zamanlardaki Türk dizilerin çoğu Kore dizilerinden alıntı.
Kalp atışı. Hep, yani kalp atışını ondan aldılar. Öğretmenden ondan aldılar. Mesela şu an. De, birkaç tane daha şey vardı. Tamamen Kore dizisinin aynısını yapmışlar. Kelimenin cümlesi cümlesine aynıydı. Bizim araştırma anacığım. <laughs> Google amcanız diyor ki <laughs> yazın ve ben size sö- söyleyeyim bunun ne olduğunu, ne hani hangi cacıktan çıktığını söyleyeyim diyor Google amcanız. Bu kadar cahilsiniz, öğrenin. Telefonlar bile sizden akıllı. Yani bu gayet normal aslında. Böyle giderse zaten sadece telefonlar akıllı olacak. Senin neyine B T S ya? Bunu annem bana atmıştı galiba. Şey yapmamıştım o zaman hani. E. <laughs> E. Ne yapayım ben bunu? O zaman da dişim ağrıyordu bir de, hiç onu umursayacak şeyde değildim. Şimdi görünce alayım dedim. Altına da şey yazmış bile. Senin neyine bir boş yapma. <laughs> Asıl senin neyine diye. Ya şu B T S konusu çok can sıkıcı. Ya yani hani annem gülerek falan şey yapıyor. Okey, ona da okey ama yani adamların elde ettiği başarılar böyle gözünüze sokasım geliyor. Hani
Ya Allah için e, Kare, e, Kore Pop'a laf ediyorlar da Türkçe Pop'a baksınlar, Demet Akalın'a baksınlar o zaman. Bence bence yeterince iyi bir cevap.
kadının kendi sesi bile değil. <laughs> Şu saç bakım videomun altına gelmiş. Sana saçlarının güzel olduğunu kim söyledi? Ben de şey yazmışım, köşende kudurabilirsin. Bana saçlarımın güzel olduğunu kim söylediğini yorumlardan da görebilirsin. Videomun altında yüzde elli, yüzde altmış civarlarında saçımın güzel olduğunu söyleyenler var. Oradan görebilirsin bana kimin güzel olduğunu söylediğini. Bu da pembe videomun altına gelmiş. Of cringe oldum, bu ne ya? Şu cringe lafında da artık ben de cringe lafından cringe oldum artık. Çünkü yani bir tane kelime öğrenmiş yurt dışından herkes. Herkes cringe oldum. Cringe, cringe, cringe. Çoğu yazmayı bile bilmiyor, tamam mı? Çoğu yazmayı bile bilmiyor, çoğu anlamını bile bilmiyor. Ama herkesin ağzında bir cringe lafı var. Bırak annen yapsın bu işi. Ama zaten annem yapıyor. Zaten annem yapıyor. <laughs> Ben de dedim ki hani deneyeyim. Takipçilerim istiyor. Hani yapayım.
Hem de eğleneyim.
Eğlenelim. Beraber gülelim. O kadar. Dediğim gibi izle geç.
Ama bak buna ben gördüğümde çok sinir oldum. Yine A S M R videomun altına gelmiş. Ya Tuğçe abla sen bu kızı çok şımartmışsın. Hayatın zorluklarını öğret buna biraz. Ben de bunun altına şey yazmıştım. Benim hakkımda ne biliyorsun da böyle diyorsun. Beni tanımıyorsun bile. Çünkü çünkü beni tanımıyor, tamam mı? Sadece beni videolardan görmüş. Nasıl bir hayat yaşadığımı, yani neler gördüğümü bilmiyor onun dediğin şey gibi. Beni tanımıyor.
Bir de var ya, yani şımarık denilecek en son kişisin. Yani bir anne olarak söylüyorum bunu. Hatta dışarıdan bir göz olarak bile söyleyebilirim yani.
Neyse ben videomun altına gelmiş.
O nasıl bir uyuma? <laughs> Allah için. Ama benim konsantremi bozuyor. İkide bir bakar mısın? Bak elini de koltuğa koymuş Mislina. Afiyet olsun. <laughs> Yarasın. Fırsat bu fırsat.
A S M R videomun altına gelmiş. Boş gülüyorsun demiş. Yani çok batıyorsa gülmelerimle bir kolaj yapayım, video olarak paylaşayım, batanları izlesin. Hmm. Piercing bakım videomun altına gelmiş. Bir de boş zamanlarında Mislina izlerim ve günlük cringe dozumu alırım T J K Mislina yazmış. Ben de şey yazmışım. O ayında kendini izlemeye ne dersin? Ekstra doz alırsın. <laughs> Hristiyan mısınız? Zira Müslümanlar başka dinlerin uygulama, uygulamalarını yapmamalıdırlar. Allah hidayet etsin. Akıllı olduğunuz belli. Rabbim aklınızı kendisine hizmette kullanmanızı nasip etsin. Amin. Tanrı hepimizi kutsasın. <laughs> Yılbaşı için ağaç yapıyorum, tamam mı? Rabbim hepinizi kurtarsın. Şeytanların oyunu. <laughs> Diye bir sürü yorum geldi aşağıya. Beni o videoda Hristiyan yaptılar. Benim haberim yok. <laughs> O videoda Hristiyan oldum. Ceyda ile olan videomda da lezbiyen oldum.
Cehennemlik oldun. Hidayet istediler senin için.
Zebaniler aldı beni. <laughs> Yandım ben cehennemlerde. <laughs>
Buraya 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 buraya.
Ben tamamen dine odaklı biri değilim. Ki şu yaşımda da öyle bir şey olmam hiç mantıklı değil. Yılbaşı ağacı yaptım ya. <laughs> Yılbaşı ağacı yaptım ve eğlendim. Her neyse. Bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Kötü, iyi yorumlarınızı bekliyorum. Her şeye cevap veriyorum çünkü. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.